Çikolata erkeği gibi İtalyan İtalyan duruyorsun orada.
Estağfurullah. <laughs>
Hiç de kilo almıyorsun. Bu nasıl olabilir?
Şimdi bak. Sana hayır derler. Ben sana gerçek söyleyeyim yani.
Söyle.
Şimdi biz orada özellikle MasterChef ilk kısmı, çünkü çok yarışmacımız var yani 20-18 yani o içinde bir gün içerisinde aşağı yukarı 50 yemek tadına bakıyoruz.
Evet.
50-60 ya gerçekten az bile yersen çoktur yani. Ve karışık yani, anladın mı? Bir balık çiğ balık, bir çiğ et, bir tatlı, bir çiğ tatlı yani karma karışık oluyor her şey yani. Sonra bizde bir küçük kulisi var yani. Mola oluyor çünkü öyle bir temizlemesi gerekiyor mutfakta vesaire.
Evet.
Biz gidiyoruz yani, oturuyoruz. Yemekte ne var soruyorlar yani. Aa, nasıl yemekte ne var yani?
Yedin ya.
Yiyorlar, yiyorlar.
Yine de yiyorlar mı?
Tamam ya, bana bir karnıyarık gelse, bir kızartma tavuk gelse, bir şey gelse falan.
<laughs>
Yiyorlar, tekrar yiyorlar. Anladın mı?
Sen <laughs> o kadar tatlı anlatıyorsun ki şu an.
Ay tekrar yiyorlar. Evet de yiyorlar yani. Ve ben orada bakıyorum yani. Yiyorlar yani.